الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن العلماء ورثة الأنبياء. Muhterem Müslüman kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de biri dua ve niyazda bulunan, diğeri ilimle meşgul olan iki grup gördü. Her iki grubun da hayır üzere olduğunu söyledi. Ardından inneme bu'ithu muallimen, ben ancak bir muallim olarak gönderildim buyurarak ilimle meşgul olanların yanına oturdu. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam ilme ve irfana, bilgiye ve hikmete büyük önem verir. İkra bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku emriyle başlayan ilk vahiy bizleri kainatı ve bütün varlığı vahyin ışığında okumaya ve anlamaya davet eder. De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ayet-i kerimesi ilmin ve alimin Allah katındaki değerini gösterir. Rabbimizin kalem üzerine yemin etmesi, Kur'an-ı Kerim'de kalem ismiyle müstakil bir surenin bulunması da kadın erkek her mümin için ilim ve bilginin nedenli kıymetli olduğuna işaret eder. Kıymetli Müslümanlar, ilim insanlığa her alanda rehberlik eden çok değerli bir hazinedir. Zira insan kendini ilimle bilir, Rabbini ilimle tanır, Allah'ın mesajlarını ilimle anlar, varlığın gaye ve hikmetini ilimle kavrar, nefsini ilimle terbiye eder, hakkı, adaleti, ahlakı, fazileti ve doğruyu ilimle öğrenir. Yaratıcısına karşı sorumluluklarını ve kulluk görevlerini ilimle yerine getirir. Değerli müminler, ilmin asıl sahibi Yüce Allah'tır. Allahu Teala insanı yaratmış, ona bilmediklerini öğretmiştir. İlim tahsil etmenin amacı da Cenab-ı Hakk'ı tanımak, rızasını kazanmak ve insanlığa faydalı olmaktır. Bu gayelerden yoksun bir ilim insanlığa barış ve huzur değil, savaş ve felaket getirir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a şöyle dua etmiş: Allah'ım, fayda vermeyen ilimden sana sığınırım. Yine diğer başka bir duasında Allah'ım bana öğrettiklerinle beni faydalandır, fayda verecek ilmi bana öğret ve ilmimi artır diye dua etmiştir Efendimiz Aleyhisselam.
Aziz Müslümanlar, Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kuşkusuz alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamberler miras olarak ne altın ne de gümüş bırakmışlardır. Onların bıraktıkları yegane miras ilimdir. O halde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın mirasına sahip çıkalım. İlmi hakkın sevgisini kazanmak için talep eden ve bilgiyle amel edenlerden olalım. Yarınlarımızın teminatı olan evlatlarımızın ilim, irfan, hikmet ve güzel ahlakı kuşanmış bireyler olarak yetişmeleri için gayret gösterelim. Hutbemi en güzel muallim olan Peygamber Efendimizin şu müjdesiyle bitiriyorum. Kim ilmi öğrenmek için yola çıkarsa Allah da ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Aleyhissalatu vesselam, "Ettaibu minez-zemmi kemen la zenbe leh." Günahından tövbe eden günah işlememiş gibidir. Ekulu kavli hâzâ, estağfirullah li ve lekum. Elhamdülillah hamdel kamilin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Varda Allahümme an sadatina Ebi Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali ve anis sahabeti ecmaîn ve tabi'in ve tabi'in bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme ansur İslam ve müslimin. Allahümme ansur men nasara din ve khzul men khazala muslimin. Allahümme ansur muslimina fi kulli enha'il alem. Allahümme demmir el keferete vel müşrikin. Allahümme aksim lana min haşyetika ma tehulu bihi beynena ve beyne maasik ve min taatika ma tuballiğuna bihi cennetek ve minel yakini ma tuhevvinu bihi aleyna masaibed dünya. Allahümme metti'na bi esma'ina ve absarina ve kuvvetina ma ahyeytena vec'alhu'l varithe minna vec'al tha'rana ala men zalemena vensurna ala men adana ve la tec'al musibetena fi dinina ve la tec'al dünya ekbera hemmina ve la meblağa ilmina ve la tusallit aleyna men la yerhamuna. Allahümme la ted'a lana zenben illa gafarteh ve la hemmen illa ferrecteh ve la deynen illa kadayteh ve la haceten min havaici dünya vel ahireti illa kadayteh ya erhamer rahimin. İbadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allahu Teala adaleti, iyilik yapmayı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötülüğü, fenalığı, azgınlığı ve çirkin işleri yasaklar. Tutasınız diye size öğütüyoruz.